Teknolojisini nasıl buluyorsunuz?
Türkiye'deki otomobil teknolojisi TOGG'un da Türkiye'de üretilmesiyle birlikte çok böyle ivme kazandı. Özellikle B Y D'nin ve Chery'nin gelmesi, elektrikli araç dünyasının hızlı bir şekilde teknolojik olarak gelişmesinin de Türkiye otomobil teknolojisine katkısı olacaktır. Yalnız otomobil teknolojileri sadece şeyden etkilenmez, yani bu alanda etkilenmezler. Ağırlıklı olarak birçok alandan ama bu alanlardan en etkin olan da savunma sanayisidir. Savunma sanayisindeki teknolojiler, işte otonom veyahut da robotik sistemler, radarlar falan da askeri teknolojiler ve sivil teknolojide kullanılır. Türkiye'de son zamanda malumunuz savunma sanayisine çok büyük yatırım yapıyor. Bu teknolojiler milli teknolojilerimiz ve biz bununla gurur duyuyoruz. Şimdi askeri anlamda düşünürseniz son beş yıla baktığımızda çok büyük yatırımlar yapılmış. Askeri anlamda evet caydırıcılığınızın olması lazım ve savunma sanayinizin güçlü olması lazım. Askeri akılla düşünürseniz. Yalnız devlet aklıyla düşünürseniz yatırımı neden yaparsınız? Bir, tehdit algılamışsınızdır. Zaten bizim şu anda ülkemizin çevremiz komple ateş çemberi olması gereken bu. Bir de ikincisi, siz bir grubu, bir birimi veyahut da bir ülkeyi artık böyle hedefinize koymuşsunuzdur, vuracaksınızdır. Bu kadar askeri alanda yatırım yaparsınız.
Sizce hangisi?
Bazen saldırı pozisyonunda olmak, savunmada kalmaktan çok çok daha etkin bir savunma taktiğidir. İkincisi neden olmasın?